Geldi ama Hakan çok yara aldı bundan.
Şerife.
Esra Hanım, ben bir şey söyleyeyim. Hakan Bey, hani kusura bakmayın da siz yalan söylüyorsunuz. Çünkü neden? Sebo'yu gerçekten, evet Se- ben Sebo diyorum.
Sebo.
Sebo'yu gerçekten seviyorsunuz siz ama aması var, onu da söyleyeyim. Siz kendi gururunuza yediremiyorsunuz. Çünkü şöyle bir olay var Esra Hanım, onu da söylemek istiyorum.
Esra Hanım tek bir şey söyleyebilir miyim?
Ee, karşıda çiçek gül verirken Sebo'ya gözlerin içi parlıyor. Neden acaba? Çünkü seviyor. Burada insanlar baskı yapıyor diye sevmiyorum diyor, seviyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben kendi adıma cevap verebilir miyim? Ben erkek olsaydım, bu
Son bir şey söyle.
Evet derdi.
kadar tutkulu bir gelseydi, ben hayır der arkama bakmadan kaçardım. Çünkü daha sonra çok aşık olursam, onun sevgisi biterse hayal kırıklığı yaşar mesela.
Bir şey söyleyebilir miyim? Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Ben olsam böyle düşünürdüm.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Peki, buyurun Şendoğan abicim.
Bakın Esra Hanım, Seba Hanım orada bir söz söyledi. Bu söz burada olan bütün erkekleri ilgilendirmesi lazım ve tepki göstermesi lazımdı. Söz şuydu: bana hiçbir erkek hayır diyemez. Bu çok talihsiz bir söylemdi. Ve ben söz almak istedim, size ulaşamadım. Ben yetmiş yaşındaydım. Bu söze karşı benim kalkıp evet bir kişi burada var, yaşım yetmiş, size hayır diyorum demem lazımdı benim.
Evet, o söz biraz talihsiz bir cümle.
Bir şey söyleyebilir miyim Esra Hanım? Bir şey sorabilir miyim? Az önce Ayça Hanım e, Hakan Bey'e bir, şey- bir soru sormuştu. Ben de Ayça Hanım'a aynı soruyu kendisi için sorabilir miyim?
Peki, Hakan'ı uğurluyorum. Ee, Hakan hayır dedi, bu iş bitti. Arkadaşça yollarına devam ediyorlar. Çok teşekkür ederim, yolun açık olsun. Hamiyet geliyor locadan.
Hadi beni öldür, beni unut. Hadi beni göm yalnızlığa. Hadi bana hepsi yalan de, beni bırakma. Hadi beni öldür, beni unut. Hadi beni göm yalnızlığa. Hadi bana hepsi yalan de, beni bırakma.
Fundacığım, iyi misin? Ee, Ahmet Bey neyiniz oluyor?
Eski eşim.
Eski eşin. Ee, biraz önce ekip, yani siz görüşürken herhalde ekip arkadaşlarımıza ulaşmış.
Evet.
Ee, tekrar barışacak mıydınız?
Öyle bir şey olmuştu. Ben az önce Umut'a da açıkladım. Annem istemedi. Olmadı.
Olmadı. Ee, beyefendi tekrar evlenmek için hazırlık yapıyormuş.
Öyle bir şey yok.
Görüşmek ister misin?
Hayır, istemiyorum.
Benimle görüşmek istiyor.
Canlı yayına bağlamazsanız sevinirim. Çünkü e, ben o insanla ihanet yüzünden ayrıldım.
Bağlamazsınız. Çok sevinirim diyor.
Ahmet Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Funda ile tekrar barışma hayalleri kuruyormuşsunuz.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Orada herkesten özür diliyorum. Yanlış bir şey söylersem. Daha kendisi dün akşam yanımdaydı.
Öyle bir şey yok.
Ya ben buradan artık ona bir şey söyleyemiyorum. O benim için öldü de hani öyle bir şey yok derken hiç o şimdi gördüğüm yüzü kızarmıyor mu acaba? Utanmıyor mu acaba hiç? Hiç kendisi acaba sıkılmıyor mu oradan bana bakarken? Yani böyle bir şey ben, ha onu biliyorum, ben onu iyi tanıyorum ama yani şu anda elim ayağım titriyor. Bana bir arkadaşım gönderdi. Ben çalışıyorum şu anda. Resmini gönderdi. Daha dün akşam yanımdaydı. Kızılay'a gittik Ankara'da. Beraber yemek yedik. Ee, işte konuştuk. Hani ailelerin arasında bir sıkıntı vardı. Hem onun annesiyle hem benim annemle. İşte nerede oturacağımızı konuştuk. Daha önceden böyle sıkıntılar vardı ve hani biz onunla önceden boşandık ama sürekli kendisi beni çok sevdiğini söyleyip de benimle birlikte olmak isteyen bir insan. Bana çok aşık olduğunu söyleyen bir insan. Ve oraya gelip de öyle bir şey yok demesi, yani ben bilmiyorum. Yazık yani o insanla evlenecek kişiye. Yani üzülüyorum ki oraya çıkıp da buyurun.
Sizin için çok beyefendi, sizin için çok özel değilse boşanma nedeniniz yalnızca o- oturmayla yer seçimiyle ilgili problem miydi?
Şimdi ha yok, bu oturmayla boş şey alakalı sorun şimdi çıktı. Hani benim istediğim yeri o istemedi. Hani tam böyle net o konulara da giremedik de ben boşanma sebebim şöyle oldu. Ben evliydim ilk önce, boşandım. Bildiğiniz gibi boşandım ya. Sonra Funda'yla tanıştım. Funda'yla evlendim. Sonra eski eşim beni aradı. Hani rahatsız etti ya da görüştük, konuştuk, severek evlendiğim bir eşimdi. Sonra e, onunla evlendim Funda'dan ayrıldıktan sonra ve Funda'yla gene görüşmeye devam ettim.
Bir
Funda işte ilişki
Peki bir şey
saniye, bir saniye, bir saniye.
olmamış gibi.
Hayır hayır.
söyleyebilir miyim?
Şimdi siz evliydiniz. Eşinizden boşandınız, Funda ile evlendiniz.
Evet.
Evet.
Ama sanırım e, ilk eşinizle evliyken zaten Funda vardı.
Evet.
Hayır, bir şey söyleyeceğim yani.
Yok.
Bir dakika.
Yoktu.
Şunu anlayacağım.
Yoktu. Funda yoktu.
Funda ile tanıştınız, evlendiniz.
Evet.
Funda'dan ayrıldınız eski eşinizle.
Benden ayrıldıktan sonra değil. Ben evlendim Esra Hanım.
Evet, evet. Evet, öyle oldu. Öyle oldu.
Funda ile evliyken eski eşinizle görüşmeye devam ettiniz.
Bir dakika.
Devam etti.
Onunla evlendiniz, onunla ayrıldınız, Funda ile barıştınız. Şimdi tekrar Funda ile mı?
Şimdi, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Hani geçmişte
Evet, öyle mi?
Ben anlatabilir miyim bir?
şimdi ben ben bir şey söyleyemem. Ben kapatacağım. Ben onun sesini duymak istemiyorum. Ben sadece birkaç kelime söyleyeyim. Esra Hanım dinliyor musunuz?
Dinliyorum.
Şimdi efendim, benim neden boşandığım daha önceden ya da ona yapmış olduğum hatalar olabilir. Ben bunun için aramadım. Ben iki bin on iki yılında boşandım. iki bin on ikinin Ekim'inde o gün bugündür ben Funda'yla görüşüyorum. Net olan bu. Hani daha önceki evliliklerim, boşanmalarım, aldatmalarım, şunları bunları ben geçiyorum. Şu andan itibaren söylüyorum ki size, daha Funda dün akşam benim yanımdaydı. Beraber yemek yedik.
Peki Ahmet Bey
Ankara Kızılay'da. Sonra görüştük, konuştuk.
bir şey söyleyeyim. Bir saniye bekleyin. Ee, dün akşama kadar görüşüyordu. Fakat ilişkinizde şöyle bir enteresanlık var.
Hayır. Ben bir anlatabilir miyim?
Buyurun.
Biz bu insanla evlendik. Ee, iki bin onda evlendik. İki ay sonra bu insan beni aldatmaya başladı. Daha sonradan eski eş olduğunu öğrendim. Benim evime kadar getirdi.
Aldattığı kişi eski eşi.
Evet, biz ihanet yüzünden boşandık. Daha sonradan denemek istedik. Evet, doğru söylüyor. Evlilik hazırlıklarına girdik. Ee, benim annem dedi ki bak kızım dedi.
Ya girdik değil, hala hala devam ediyoruz. Senin annen dün akşam bunu söylemiyor muydu peki? Bana söylemedin ki.
Hayır, ben sana, ben konuşmak istemiyorum.
Yani annem istemiyor. Bu iş bitsin. Böyle bir şey sen söylemedin ki.
Sonra bu insan benim evime geldi özür dilemek için annemin yanına.
Gayet güzel. Gayet güzel karşılıklı oturduk konuştuk.
Benim annem buna hiçbir şekilde cevap vermedi. Olur ya da olmaz.
Sen bana diyebilirdin bunu.
Bana dedi ki kızım olmaz. Hani bu adam sana böyle yaptı, devamında gelecek. Yine de sen bilirsin, karışmıyorum.
Sen bir sen bir buçuk senedir öyle söyleyen bir insanla niye görüşüyorsun o zaman?
Daha sonradan biz bununla konuştuk, konuşmadık değil. Ondan
Peki Ahmet Bey çok özür dilerim.
Niye bana söylemiyorsun? Akşam geldiğinde bunu bana açık dille anlatıp ya ben böyle böyle bir şey yaptım ve bu işi bitiriyorum dese ve şöyle bir şey, sürekli ayrılmak isteyen benim Esra Hanım, üsteleyen o, sen busun, hemen bırakıyorsun, sevmiyorsun diyen kendisi ve şu
Şu e, Ahmet Bey,
yalan söylüyor Esra Hanım.
anda bana bunu yapıyor.
Ben ona mesaj attım. Dedim ki e, ben artık senin bu tavırlarından gerçekten sıkıldım.
He.
Görüşmek istemiyorum, bunaldım dedim.
He. Ya hiç görüşmek istemiyorum diye sen, sen var ya bana kelime söylemedin.
Kendi de bunu biliyor. Daha sonradan bana mesaj atıp arayan kendisi, ben değilim.
Ben görüşmek istedim. Mesajı göster. Ben bak WhatsApp'tan oradaki kişilere daha sabahki konuşmalarımızı gönderdim.
peki ilişkiniz böyle miydi? E, yani ilk eşinden ayrıldı, seninle evlendi, senden seninle evliyken ilk eşine geri döndü, ondan sonra başka biriyle evlendi, sonra tekrar.
Sen sabaha kadar
Hayır, benle, e, benle evlenmeden önce bir başkasıyla evliymiş. Biz konuşmaya başladıktan sonra bana kendisi söyledi. Ben de o zaman çocuktum, ne yalan söyleyeyim. Hani pek göz önünde bulundurmadım. Benim annem o zaman da istemedi. Daha sonradan evlendik biz bununla. Ben bir hafta sonra annemin evine tekrar gittim. Ve bunun sebebi gene onun...
Hayır bu e, bu hani ihanet ya da aldatma neyse, nasıl tanımlanıyorsa hep vardı zaten.
Hep vardı. Ben
İkinizin ilişkisinde de vardı bu.
aynen göz yumdum. Hep düzelir dedim. Ama hiçbir zaman düzelmedi. Hani artık kendi yoluma bakmak istiyorum dediğimde
Peki sen e, diyelim ki ben bugün e, tekrar Ahmet'le barışırım diyor musun?
demiyorum.
Peki dün akşam görüştünüz mü?
Dün akşam görüştünüz mü?
Yalan söylemeye gerek yok. Evet görüştük ama ne için görüştük? Kendisine de söyleyebilirsin. Art, hani artık noktalandırmak için.
Evet.
Çünkü o da boşa çabalıyor, ben de boşa çabalıyorum.
Ya çok komik ya Esra Hanım.
Ya komik olan bir şey yok
Daha hatta
Bakın,
Esra Hanım.
Ankara
boşanmış olan insanların tekrar evliliklerini gözden geçirip ayrı kaldıkları süreçten sonra tekrar bir araya gelmeyi istemeleri ya hatta ailelerinin desteklemesi gayet olağan. Biz Türk toplumunda yaşıyoruz. Evliliklerin sonuçlanmasını hiçbir zaman müsaade eder misiniz?
biz görüşmemezlik diye bir şey yapmadık.
İstemeyiz. Fakat eğer ilişkide aldatma varsa ve kadın bir şekilde yaralanmışsa tekrar güveninin kazanması çok zordur.
Ya ben...
Bazen sizin adınıza ekran başındaki beyefendi adına konuşmak istemiyorum. Ahmet Bey sanırım eşi.
Evet.
Bazı insanları özellikle erkeklerde kadının hayatından çekip gitmesine kabullenemezler. Özellikle de başka bir başlangıç yapıldığı zaman. Bence eğer ilişki bitmişse ve tamir olamıyorsa orada noktayı koymak ve herkesin gelecekteki yaşantısında başarılar dileyerek mutlu olmasını dilemekten öteye geçmenin doğru olmadığı kanaatindeyim.
Evet. Şimdi ben
Onu karalamak.
ben televizyonu televizyonu izleyemiyorum şu anda. İsminizi bilmiyorum ama ben şunu
Evet.
Hülya Hanım avukatımız.
söylemek istiyorum orada. Ben ben şu anda aramamın sebebi geçmişte yaptığım hatalar zaten değil. Bu hataları zaten kabul etti ve bana geri döndü. Ben diyorum ki orada dinliyorsanız beni, ben bir buçuk senedir bu kişiyle görüşüyorum.
Evet.
Yani şimdi mi aklına gelmiş? Daha dün akşam diyor ki bitirmek için. Ya kendisi ev buluyordu dün. Ondan sonra işte hayat düzenimizi düşünüyordu. İşte ben maaşı alıyordum, ona veriyordum.
Ya öyle bir şey yok. Ev buluyordu falan diye bir şey söylüyor ama kendi kendine konuştu bunları.
Bunları konuşuyorduk. Bu bu insan, bu insan, he.
Ben her seferinde ona söyledim. Ee, bu evliliğin olmayacağını, annemin istemediğini, onun annesinin de benim annemi istemediğini.
Ya, ya sen, ya sen, ben sana bir şey
Bunlar hep göz önünde olan şeylerdi.
Bakın şunu ifade ede...
söyleyemiyorum artık ya.
Ben sadece şunu söyleyeceğim. Bakın bir ilişkinin zaten gidişatı ve başlangıç noktası neyse öyle de devam eder. Siz yaptıklarınızın acısını çekmişsiniz.
Ya.
E, Funda çekmiş. Hala benzer şeyleri yaşıyorsanız bu belki de her iki tarafın yaşattıklarıdır.
Şimdi, Es, Esra Hanım, ben şunun için aradım efendim.
Ben böyle düşünüyorum.
Tekrar son kez söylüyorum. Bu insan çok yalan söyleyen bir insan normalde de. Ve ben geçmişte hata yapmadım demiyorum zaten.
Ya bakın Ahmet Bey, hanımefendi yalan söylüyor olabilir. Bu kadar yalan söylediğini bile bile hala onunla evlilik hazırlığı yapıyorsanız
Evet.
Ben size bir şey
Bakın ama
sizde de bir problem
söyleyebilir miyim?
ama ben
var demek ki. Yani
Bir şey söyleyebilir miyim?
ama ben net bir şey söylüyorum burada. Bakın ben net bir şey söylüyorum.
Ben o insanla birlikte olsaydım bu programı izleyeceğini bile bile ben buraya çıkmayı göze alamazdım.
Çok net. Ya sen sen bir sen sen bir sus.
Ama hanımefendi, hanımefendi,
Sen rezil bir insansın zaten. Sen bir sus. Şimdi Esra Hanım son kez söylüyorum.
Söylüyor.
Yani ben daha önce hata yapmış olabilirim. Ben bunları zaten açtık biz bunları. Biz bunları göz önünde bulundursaydı ikinci kez benimle barışmazdı, öyle değil mi? Ve benimle barıştı.
hanımefendi.
Bir buçuk iki seneye yakındır biz görüşüyoruz. Hani aramızdaki engelleri aşmaya çalışıyorduk. Ama Bana aldattı falan filan oldu gibi şeyler şimdi söyleyemez. Bunları kabul etmişti. Her şey bitmişti. Yeni bir sayfa açacaktık. Başka yerlere gidecektik. Hani planlarımız bunun üstüneydi. Ben defalarca ayrılmak istediğimi söylememe rağmen hep kendisi dedi ki sen busun, sen hemen kaçıyorsun. Ya bak şu son iki üç ay içinden bahsediyorum ben. Ben diyorum ki Funda yapamıyoruz. Sen şöylesin, ben böyleyim.
Peki o zaman Ahmet Bey bu duruma şu anki...
Ya yok biz şöyleyiz, böyleyiz. Ama şimdi geliyor istemediğini söyledim diyor.
Hayır hayır. Ahmet Beyciğim şu anki bu duruma o zaman sevinmiş olmanız lazım.
Hangisine?
Hayır, şu anki duruma seviniyor olmanız gerekiyor.
Ya ben çok sevindim. Bu olay başlamadan böyle bir rezillik de bitti yani. O hayatımda bitti Allah'a şükür. Ben evliyken kendisi neler yapacaktı? Şimdi gözümün önüne geldi. Orada bu insana e, talip olan ya da ona talip giden insan asrın hatasını yapar. Değil günün, yılın, saatin, asrın hatası hayatını söndürür.
Peki.
Benim hayatımı söndürdü.
Çok teşekkür...
Ben hata yapmış olabilirim. Aldattım tamam. İyi bir halk değildir bu. Doğru söylüyorsunuz. Ama ben şimdiden bahsediyorum.
Bir sorar mısınız eski eşini de benimle aldattığını, bana yazdığını?
Daha dün akşama kadar, dün akşam yedi buçuğa kadar benim yanımda olan bir insan ertesi gün Esra Erol'a katılıyor.
Ahmet Bey bakın şöyle bir ilişki var.
Yani beni şok eden bu.
Hayır e, Ahmet Bey, Ahmet Beyciğim eski eşinizi Funda'yla, Funda'yla evliyken de eşinizi eski eşinizle aldatıyorsunuz.
Adam akıllı gelsen desen ki ya ben böyle böyle programa katılıyorum. Heh.
Zaten ilişkide bir e, gariplik de var. Bence şu an en hayırlısı olmuş her ikiniz için de.
Ya en hayırlısı zaten olmuş.
Siz de hayatınıza bakın.
Ben ondan artık şüphem yok.
Hanımefendi de hayatınıza baksın.
Ben oradakilere söylemek istiyorum ki dün akşam yedi buçuğa kadar benim yanımdaydı ve evlilik hayali kuruyordu.
Peki.
Yedi buçuğa kadar değil, ben yarım saat gittim
Kesinlikle ağzından
Önemli, ben orada takılı değilim.
konuştum döndüm ya.
ayrılık lafı çıkmadı.
Of. Peki. Yani bu mesaj e, Umut'a gidiyor.
Bitti demedi.
Bir Umut'u, Umut burada. Bu mesaj Umut'a gidiyor. Çok teşekkür ediyorum yayına bağlandığınız için. Siz Funda Hanım, siz e, gerçekten barışmak mı istiyordunuz?
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Yani şunu aklım almıyor.
Ben
Bu cesareti nasıl gösteriyorsunuz? Milyonların izlediği insanların içine.
işte ben de onu demek istiyorum ya, ben bu insanın bu programı izleyeceğini ya da duyacağını zaten biliyorum. Ben o insanla barışmak istesem, hayır barışmak istesem zaten buraya gelmem.
Artık gözümü kararttım diyorsunuz.
Ben dün akşam annemle de konuştum, annemi de bağlayabilirsiniz. Benim tek korkum Ahmet. Canlı yayına bağlanacak ve beni orada rezil edecek. Ben bunu dedim. Annemin de bana dedi, isterseniz annemi de bağlayabilirsiniz.
Şu anda annen telefon hattındaymış. Nazife Hanım.
Efendim?
Ee, yani eski damadınız diyeyim, tekrar kızınızla evlilik hazırlığı yapıyormuş. Siz bu ilişkiyi biliyor muydunuz? Barışmalarını onaylıyor muydunuz?
Hayır, ben ta ilk başında, ilk dünür geldiklerinde zaten razım yoktu. Ama kızıma kızıma laf geçiremedim.
Peki diyelim ki
Seviyorum anne dedi, istiyorum anne dedi, şöyle dedi. Kime sorduysam Ahmet nasıl diye herkes yaka çıktı.
sonra diyelim ki evlendiler, ayrıldılar, tekrar barışmak istediler.
Evlendi. İki sene evli durdu ama üç ay bir arada kalmadı bunlar. Hafta sekiz günde dokuz bendeydi.
Peki beyefendi diyelim ki hatalarını anladı, özür dedi. Ee, hani hatalarını anlamış e, biri karşınıza geldiği zaman...
O beyefendi hatasını anlayacak bir cinsten değil.
Ee, siz tekrar barışmalarını onaylıyor muydunuz?
Hayır.
Hayır, onaylamadım.
Görüştüklerini biliyor muydunuz?
Benim evime de geldi. Ben kendisine de söyledim.
Ama Funda Hanım şurada e, sözünüzü keserek e, bir şey ifade etmek istiyorum. Yeni bir ilişkiye, yeni bir hayatta yeni bir adıma atabilmek için e, anne olarak Funda'yı şu anlamda desteklemenizi istiyorum. Yanlış karar verebileceğini düşünüyorum. Yani eğer görüşme dün akşam eski eşiyle dün akşam henüz daha yeni noktalanmış ise bugün yeni bir hayata yönelik
Varsa bir umut.
Bizim, hayır bakın bizim onunla e, tamamen biteli, bak benim sevgim de hani şey kalmadı.
başlangıç yapılması sevginiz değil, ilişkinizi yani...
Biteli inanın ki sekiz aydan fazla oldu. Çünkü sekiz ay boyunca bu hani devam etti. İşte noz nasıl olacak, böyle olacak, şöyle olacak.
Evet.
Ben anneme de söyledim de annem her seferinde yapma kızım, etme kızım. Hani gitme, sonu aynı böyle derken inanın ki bu benim beynime yerleşti. Ben buraya yeni bir hayat hani adım atmak için geldim.
Evet anlıyorum Fundacığım da şunu ifade etmek istiyorum sana bir büyüğün olarak, bir hukukçu olarak. Hayatında yeni bir başlangıç yapmak için mutlaka hayatında noktaların olması lazım. Virgüllerle devam edemezsin.
Ben o noktayı koydum.
Ama o nokta daha çok yeni.
Evet, yani karşı taraf o noktanın bilincinde değil.
Anlatabiliyor muyum? Evet.
Ama zaten bak ben sadece sana değil genel anlamda ikinizin ilişkisine de hani e, sürekli ihanetin olduğu, hayatınızda olan insanlarla herkes birbirine ihanet etmiş. Yani bu ilişkinin zaten hani doğrusu olmayacağı belli.
Olmayacağı belli.
Aynen.
Ha, Ahmet Bey de diyor ki zaten ben istemiyordum, Funda Hanım istiyordu. Bundan sonra da hani düğün dernek yapması lazım. Siz de hayatınıza da mutluluklar diliyorum.
Aynen. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Umut böyle kararımız olumsuz.
Umut'la olumsuz.
Kararımız olumsuz. Evet.
Peki. Zaten Umut arkasına bakmadan kaçtı biraz önce. Ama yalnız şu anda Umut'un var ya gerçekten tam ofluk zamanı. Yani değil mi? Hamiyetciğim.
Efendim.
Ne zaman sen burada olsan Umut'un başına ne geliyor?
Evet.
Hamiyet yirmi iki yaşında, hiç evlilik yapmadı. Açık sözlü biriyim, onu zaten gördük. Böyle Hamiyet'in tam böyle yanağı sıktırmalık bir tarzı var. Böyle alıp böyle sıkıp sıkıp duracaksın yanaklarını. Güzel yemekler yapan, annesinin kızı, annesinin dizinin dibinde, Kova burcu, hayattaki en büyük mutluluğu sevdiklerinin yanında olması. Ee, Yıldıray Bey ile buluşacaklar. Annesi ve babası da buradalar. Bu arada Hakan, <coughs> Hakan'ın da talibi varmış. Bu kadar duygudan sonra inşallah hafta sonu kendini toparlamışsındır. Ee, bir hanımefendi geldi. Her şeyi bilmesine, izlemesine rağmen sana talip olarak gelecek. Hamiyet talibiyle buluşacak. Hepsi.